Dün gece uyurken saat sıfır bir otuzda e, gazeteci Levent Gültekin gerçeğe aykırı bilgi yayma suçlamasıyla gözaltına alınmış ve sanırım şu anda adliyede ifade vermek için bekliyor. Levent Gültekin'in gerçeğe aykırı bilgi yaydığına kimin karar verdiğini çok merak ediyorum. Acaba e, dezenformasyonla mücadele merkezi mi karar verdi? E, eğer politikleşmiş ve politikleştiği çok açık, ayan beyan ortada olan bir kurum gerçeğin ne olduğuna karar veriyor ve bu gerçek dışında gerçekler anlatıldığında gazeteciler, siyasetçiler gerçeğe aykırı bilgi yayma suçlamasıyla gözaltına alınıyor, tutuklanıyorlarsa hoş geldin Kuzey Kore. Gazeteci Levent Gültekin'in fikirlerini beğenmeyebilirsiniz. Kişisel olarak ben Gültekin'in Zafer Partisi'ne çok haksızlık yaptığını düşünürüm ve bundan do- dolayı da kendisine kişisel bir kırgınlığım ve öfkem vardır. Ancak her gazetecinin Türkiye'de fikir özgürlüğü çerçevesinde kimseye hakaret etmeden görüşlerini açıklama hakkının arkasında da Zafer Partisi olarak bulunduk ve bulunmaya devam edeceğiz. Levent Gültekin'in en kısa zamanda serbest bırakılacağını düşünüyor, arzu ediyoruz. Evet, fikirlerin özgürce açıklanması hususuna gelince bir başka gelişme de e, hiç şüphesiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dün kendisine sorulan bir soru üzerine DEM'in Diyarbakır'da Öcalan'a özgürlük mitingi yapmasını, düzenlemesini doğal bir husus olarak nitelendirdi Sayın Bahçeli. Ne var bunda demiş. Evet, e, DEM'in mitinglerinde e, örgüt paçavralarının e, kullanıldığını ve bu mitinglerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıkılması naralarının atıldığını biliriz. Bundan dolayı bir sene öncesine kadar Devlet Bahçeli de demin yapmış olduğu mitingleri lanetlerdi. Fakat ne olduysa şimdi Sayın Bahçeli demin Öcalan'a özgürlük istemek için yapmış olduğu mitingleri destekliyor. Bu bir sene içerisinde çok şey değişti. Her şey değişti. Devlet Bahçeli de değişti. Ee, ama Devlet Bahçeli'nin bir dileği var. İnşallah Türkiye değişmez demişti. Biz Zafer Partisi olarak Türkiye'nin değişmemesi, milli, üniter, e, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün kurduğu ilkeler üzerinde devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Öte yandan e, demin Diyarbakır'da yapacağı e, Öcalan'a özgürlük mitingine büyük bir hoşgörüyle yaklaşan Milliyetçi Hareket Partisi, Kayseri'de Adalet Mülkün Temelidir Derneği'nin düzenlemiş olduğu ve benim de Abdullah Ağar, biliyorsunuz tanınan bir emekli özel kuvvet mensubu, gazi subay, e, gazeteci, yazar, daha sonra Dışişleri Bakanlığı'nda Orta Doğu konusunda görev almış bir kişi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Eski Genel Sekreteri Necdet Basan'ın konuşmacı olarak katıldığı panel ise e, M H P'li gençler tarafından protesto edildi. Biz Öcalan çıkmasın dediğimiz için M H P'li gençler tarafından protesto edildik ve Devlet Bahçeli Öcalan çıksın diye demin düzenlediği mitingi normal karşılıyor. Nasıl günlerden geçiyoruz? Türk milleti de bu durumu ibretle izlemeye devam ediyor. Biz de Türkiye'yi dolaşmaya, il il, ilçe ilçe dolaşmaya, Meclis Komisyonu'nda, Öcalan Komisyonu'nda hangi pazarlıkların yapıldığını anlatmaya devam ediyoruz. Bakın saat şimdi saat on bir otuz, Antalya'da Elmalı'dayız. Burada salon tıklım tıklım dolu ve bütün Vatandaşlarımız gelmişler, bu açıklamamızı dinliyorlar. Türkiye'yi işte böyle dolaşıyoruz. Buradan Kumlu'ya, oradan Kemer'e gideceğiz. Yarın da bütün sevgili Antalyalıları Antalya'da düzenlemiş olduğumuz panele davet ediyorum. Evet, değerli basın mensupları, sorularınız varsa onları da cevaplandırmaya hazırım. Buyurun.
Sayın Genel Başkan, e, malumunuz Türkiye gündeminde uzun bir süredir e, ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonları konuşuluyor.
Evet.
Gözaltılar, tutuklamalar e, yaşanıyor. Sizin partinizin de aynı zamanda e, yakın zamanda açıkladığınız uyuşturucuyla mücadele konusunda bir parti programınız vardı. Bu kapsamda değerlendirirseniz e, neler söylersiniz? Teşekkür ederim.
Evet. Evet. Biz partimiz kurulurken daha sonra iki bin yirmi üç seçimlerinde Tertemiz Türkiye projesiyle organize suç, e, sanal kumar ve uyuşturucuya karşı kapsamlı bir mücadele verilmesi gerektiğini ifade etmiştik. Çünkü bunlar e, artık ulaştıkları seviyede Türk milletinin geleceği için ağır bir tehdit oluşturmaktadırlar. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'nde de Trump yılda üç yüz bine yakın genç Amerikalı uyuşturucu kullanımı neticesinde ölünce bazı uyuşturucuları e, kitle imha silahı ilan etti ve uyuşturucuya karşı e, büyük bir kampanya başlattı. Biz de Zafer Partisi olarak bugün verilen mücadelenin stratejik bir mücadele olmadığını, taktik bir mücadele olduğunu görüyoruz. E, oysa devletin bütün organ ve kuruluşlarıyla e, yasalar değiştirilerek, infaz sistemi değiştirilerek, tedavi esasları değiştirilerek e, bu mesele e, bir milli güvenlik meselesi olarak ele alınmalı ve öyle ancak çözüm getirilebilir. Bugünkü haliyle bakın, İçişleri Bakanı mecliste yaptığı konuşmada şu kadar operasyon yaptık, şu kadar e, torbacı aldık, bu kadar uyuşturucu topladık diyor. Ama ondan sonra torbacılar, uyuşturucu e, satıcıları çıkan infaz yasalarıyla hapishaneden erken tahliye ediliyorlar. Bu kabul edilebilir değil, bu ciddi bir işte değil. Böyle mücadele edilmez. Mücadeleyi ancak Zafer Partisi'nin tertemiz Türkiye projesiyle yapmak mümkündür. Evet. Başka bir sorunuz var mı arkadaşlar? Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, ben soru sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Şimdi M H P'den ayrıldık.
Abidin Bey.
Musa Bey ben adı. Yani e, muhalefette yedi parti. Anahtar Parti'yi